Okunuyormuş. Bunu ben de bilmiyorum hemşerim. Ne demek lan Pabinno?
Papinno nedir?
Ben bilmiyorum hemşerim vallahi onu anlamadım işte. Tabii no yok demek ama ne demek? Ya, yabancı bir değil. Tabii no. Evet yabancı yok, yok demek yani. İngilizce.
Papinno nedir?
Mavi mikrofon mu?
Kapı bekleşinin koludur. Evet.
Daha çok böyle şey gece hayatında kullanılan bir terimmiş gibi geldi.
Pub inno.
Bar, pub gibi yeni açılacak bir mekan mı?
Aynen, pub.
Pabinho Brezilya bir futbolcu ismi gibi geliyor. Forvet oynayabilir.
Pabinno. Deniz mi? Hava mı?
Reklam videosu mu bu? Ay amına koyayım ya. Tamam. Sıcak bir yemek olsaydım.
Sıcak bir yemek olsaydınız ne olmak isterdiniz?
İskender olmak isterdim herhalde. Çünkü canım şu an İskender çekti. <laughs> Evet. Sıcak sıcak.
Bak her röportajda bunu yaşamıyor muyuz? Şu mikrofon uzatılınca erkekler de olmuyor. Kadınlar yapıyor hep bunu. <laughs> Ya neye güldün? Neye güldün ya? Ya daha soru soruluyor, ilk başında gülüyor. <laughs>
Sıcak böyle coslayacak.
Yemek olsaydınız ne olmak isterdiniz?
Pırasa olurdum çünkü kimse beni sevmiyor.
Biz severiz, gel.
Ben ıspanak olurdum.
Efendim sıcak bir yemek olsaydınız ne olmak isterdiniz?
Çorba olmak
Bir de bu saçlar çıktı. Erkekler bunu güzel, ya bu saçı güzel buluyor musunuz, bu tip renkli saçları? Ben Medrano sirkinde gibi hissediyorum kendimi. Garip duruyor. Yani Türk fenotipi buna uygun değil. Mesela Amerikalı böyle güzel sarışın, mesela Elsa Jean gibi yüzün olsun. Pornoculardan hepiniz bildiğiniz için. Elsa Jean gibi yüzün olsun, ona her bok gider. Ama bu tipe olmuyor ya. Bak bu tipe yaşmak bağla, tamam işte. <laughs> Neyse.
İsterdim. Mercimek herkes sever ve her şeyle gider.
Sıcak yemek olsaydı mercimek çorbası olmak isterdim. Çünkü mercimek çorbası sabahları çok beğenilen bir çorba. Ondan.
Ben kaşarlı mantar olmak isterdim ya. Oluyor ya yuvarlak. Hani lezzetli de hani pul biber atınca çok güzel oluyor tadı ya abi ya.
Kıyma tava. Döner olsun yeter.
Hamburger.
Bak.
Ben?
O kadar kişi konuştu, cevap verdi. Hamburger. <laughs> Ne amına koyayım ya.
Tadı ya abi ya.
Kıyma tava. Döner olsun yeter.
Hamburger.
Ben?
Bayağı etkileyici bir yemek.
Sıcak böyle güzel soslu bir tavuk mangal olmak isterdim herhalde. En çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de bu. Ondan dolayı.
Helal, bak bu kız normal.
Güzel çünkü.
Sarma olurdum. Çünkü sebebi yok aslında. Gayet iyi bence. <laughs> Seviyorum.
Dolma olmak isterdim ya. Arkadaşla uyumlu olmak için dolma
Olmuşsun kardeşim.
İskender.
Mersin'in sahilleri güzel. Tantuni olsak iyi olurdu ya. Portakallı ördek. Sevdiğim için.
Tadı da güzel.
Ne olmak isterdim?
Yedi sanki.
Bumbar, şırdan, sıcak sıcak.
Senden harbi şırdan olur. Şırdan bir insan olsaydı sen olurdun amına koyayım ya. Kesinlikle bak, bir şırdan bir insan olsaydı bu olurdu. Sırtlan gibi gülüyor dayıya bak.
Tuzla tavuk kırıp kırıp yesinler. <laughs> Zor kırılıyor ya.
Ha, bu dayı da gülüyor.
Uğraşsın biraz.
Kuru fasulye pilav. Rahatlatırdık.
Et döner olmak isterim. Lezzetli olduğu için. Hoşuma gidiyor.
Ne olmak isterdin?
Balık. Balık çünkü bir o tarafa bir bu tarafa oynuyor böyle.
Ha, senin de götün başın ayrı mı oynuyor dayı?
Yapar gibi ondan olmak isterdim.
Muhtemelen kızarmış bir tavuk olmak isterdim.
Adana kebap.
Ben köfte olmak isterdim. <laughs> Daha leziz oluyor bence.
Aynen, katılıyorum ben de.
Sıcak bir yemek olsaydı ne olmak isterdim?
O nasıl burun lan? Bu bak, bu çoğumuzun oksijen ihtiyacını fazladan... Oğlum bak, oksijenimin %1'ini bu fazladan emiyor lan. O nasıl burun lan?
Daha leziz oluyor bence.
Aynen, katılıyorum ben de.
Sıcak bir yemek olsaydı ne olmak isterdim? Döner olmayı isterdim. Döner çünkü insanın daha çok karnını doyuruyor. Bir de sıcak
Citadel gibi değil mi?
Mantı. Seviyorum.
Citadel mi işte?
Sıcak bir yemek olsaydı kebap. <laughs> Ya kebap, Adana kebap tabii ki.
Bir vejetaryen pizza olabilirdim. Öncelikle vejetaryenim ve vejetaryen pizzanın tadı çok hoşuma gidiyor.
Çorba yani.
Çok sıkıcı bir kız o ya. Çok sıkıcı bir kızdı bu. Uy, çok sıkıldım. Dinlerken sıkıldım.
Ya kebap, Adana kebap tabii ki.
Bir vejetaryen pizza olabilirdim. Öncelikle vejetaryenim ve vejetaryen pizzanın tadı çok hoşuma gidiyor.
Çorba yani. <laughs> Mercimek.
Makarna olmak isterdim.
Sıcak bir yemek olsaydınız ne olmak isterdiniz?
Güzel kelle paçayı severim. Döner severim. Sıcak sıcak. Bir de bu almış olduğum şey var. İçli köfte. Sıcak sıcak şu anda götürüyorum eve.
Lahmacun. Evet. Yeşilliğiyle birlikte, limonla birlikte yerdim. Buhar çıkacak üstünden.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Ya oğlum ülkede çok normal tipli adam da yok. Herkes yamuk yumuk lan. <laughs> Nasıl bir gen havuzumuz var bizim? Herkes yamuk yumuk lan.